Herkese merhaba arkadaşlar. Şimdi böyle küçük kapaklardan kutu yapacağız. Ama arkadaşlar şöyle bir sorunumuz var. İlk bir içini göstereyim, sonra sorunu anlatacağım size. Sorun da şu arkadaşlar. Mesela bazı markaların kapakları çok küçük oluyor. O yüzden bu olmaz. Bence siz elikli kullanın. Ben elikli kullanarak yaptım bunu. Şimdi ben arkadaşlar yaptım. Yani yapmadım da örnek göstermek için tekrar yapabilirim. İlk olarak arkadaşlar bunu böyle ezmeniz gerekiyor suyu. Tabii şu anda benim yaptığımda değil, normal bütün suyu ezeceksiniz ama kapağını açıp tabii. Sonra onu kesmeye başlayacaksınız. Şuraya kadar böyle geleceksiniz kapağın. Sonra bu kısımları böyle keseceksiniz. Ama bir tane daha kapağa ihtiyacımız var. Yani şunu da buraya takacağız gibi bir şey olacak. Böyle. Tabii şu anda olmuyor çünkü şu kısımları keseceksiniz sonra. Bu benim üçüncü yapışım. Şu kısımlardan kesmeniz gerekiyor. Olmuyor arada ya. Neyse. Deneyelim. Bu arada mesela seyahate gideceksiniz. Bu bence gayet ideal. Arkadaşlar mesela şöyle sokmaya çalışmanız gerekiyor içine böyle. Bastırıyorsunuz. Ama o şey yapmazsa tekrar kenarlarını alıyorsunuz şeyleri. Tabi buralar, bu arada arkadaşlar buna bence siz hiç falçata kullanmamanız gerekiyor. Çünkü falçata kullandığınız zaman elinizi kesebilirsiniz. Ama bu işlemi aileniz yaparsa falçata kullanabilir. O da biraz ama zor olur. Şu kısım. Şimdi arkadaşlar ben bunu şöyle anlıyorum. Ne kadar şey oldu. Mesela şu kısım oldu ya, bu kısımda bir sorun. Mesela şöyle yapıyorum. Hangi kısım tık diye oturduysa öbür kısımda bir sorun var demek. Bakalım şimdi şu kısımda bir sorun var. Bunu çıkartalım. Hemen. Bakalım bu oluyor mu? Şimdi şurada hala bir sorun var. Burayı kesin.
Bayağı aydır video atamadım çünkü biz tatildeydik. Mesela arkadaşlar benim şeyimden de mesela okulumdan da bana yorum yazmıyorlar ama beni yani bu kanalda çok şey yapan arkadaşlarım da oldu. Onlara da buradan mesaj göndermek istiyorum. Bu sizi ilgilendirmiyor arkadaşlar. Yani ilgilendirmez. Burada sakın linçlemeyin yani. Çünkü bazıları görüyorum arada. Video atıyor sonra bu kız hep keşfetimde çıkıyor falan filan diyorlar. O yüzden tabii bana hiç atmadılar. Ama yani okuldaki kızlar diyorlar ki kapat bence kanalını. Sana ne yani? Sana mı soracağım kanalımı? Şura hariç. Zaten Açelya da hariç yani. Açelya da tanıyorsunuz. Şura ile de hatta videomuz var. Bunu biliyoruz. Bu arada arkadaşlar merak ediyorsanız ben 4. sınıfa geçtim. Bence 4. sınıf zor diyorlar ama çalışırsak kolay olur. Ben şu anda test kitabı her gün test kitabından 20-30 soru çözüyorum. Test kitabının sayfası zaten çok az kaldı yani 10 sayfa falan kaldı. Yani kitap okumaya da iyice çalışıyorum. Şimdi yapıyorum yani. Diyorum bir 5 dakika falan olmuş. Çek hele arkadaşlar. Arkadaşlar neden bilmiyorum ama olmadı daha. Yani arkadaşlar daha doğrusu benim okulumdaki arkadaşlarımı seviyorum. Bizim sınıfta 3 tane Elif var. Onlardan biri de benim. Şöyle bir sıkıntı var ama benim bir tane mesela Elif Amine diye bir arkadaşım var. Yani çok şey söylemek istemiyorum. Onu da çok seviyorum tabii ki de. O bana demişti kanalını kapat falan filan dedi. Ona işte laf ettim. Tabii seviyorum arkadaşım ama rahatsız oluyorum böyle durumlarda. Yani ona ne? Buna ne? Sana ne?
Arkadaşlar olmadı, neyse. Şimdi şu kısmı bir düzelteceğim. Ne taraftan? Bu taraf sıkıntılı. Bayağı bir sıkıntısı var. Yani arkadaşlar öyle şeylerimize de yani dikkat etmek gerekiyor. Burada sakın komik falan diye linçlemeyin. Bence gayet de komik. Öbür videomda bir şey yapacağım ama şu anda onun spoilerını vermek istemiyorum. O yüzden söylemiyorum. 2 dakika geliyorum. Hemen geliyorum arkadaşlar. Hemen geliyorum. Arkadaşlar şimdi geldim. Devam edeyim yapmaya. Şunu bakalım. Şimdi deneyelim yine. Şey yaparak deneyeceğim ve oldu. Şu kısım açık kalacak. Yani şöyle olacak. Ama yanlış taraftan açarsanız o tarafı açıp alt kısım kalsın. Çünkü o önemli bir şey. Şimdi mesela istediğiniz gibi bunun içine krem olabilir, takı toka olabilir. Üzerine istiyorsanız süsleyebilirsiniz. Ben süslemedim onu. Şimdi arkadaşlar konuşalım. Gördüğünüz gibi böyle. Bunun şeylerini size söyleyeyim. Ne anlamda, hangi yerde kullanılır? Mesela sahil, ay sahil diyorum. Mesela böyle tatile gittiniz diyelim. Tatilde Şunları bir silkelim. Tatilde mesela şampuan koyabilirsiniz. Krem koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunun da şöyle bir en sonunda bir şey var. Hani biz şu anda şey yaptık ya, kapakları falan kestik ya. Bunu temizlemek var. Bu temizlemek çok önemli arkadaşlar. Nedenini de hemen söylüyorum. Çünkü bu şeyin içinde böyle küçük parçalar var. O yüzden arkadaşlar bunu temizlememiz gerekiyor. Şimdi temizledikten sonra da bunun süslemesine geçelim. Üzerine benimki gibi böyle stickerler yapıştırabilirsiniz. Şimdi bakıyorum hemen. Burada eminim yorumlar açılır. Bilmiyorum yani. Şimdi arkadaşlar hemen bir tane sticker alalım. Sticker, sticker, sticker. Hemen bu sticker defterimden alayım. Sticker defterim nerede burada? Şimdi arkadaşlar devam ediyoruz. Nereye gidiyor? Ses geliyor olabilir. Bakalım şimdi arkadaşlar. Şimdi şöyle bunu yapacağız. Benim böyle bir defterim var, sticker defterim. Bundan yapabiliriz. Bu da yine Bam'ın. Bunu ben Sinop'a gittiğimizden aldım. Yani daha yeni. Şimdi küçük şey yapıyoruz arkadaşlar. Ne yazalım üzerine? Ne yapalım? Üzerine I love me yazıyor ama onu yapmayacağım. Ne yapabiliriz arkadaşlar? Düşüneyim. Şu Hello Kitty'lerden çok koymak isterdim ama Hello Kitty'ler ziyan olmasın diye onlardan koymam. <laughs> Bakalım, bunu da bu arada Sinop'tan aldım arkadaşlar. Söyledim bu arada az önce. Yani bu arada. Şimdi şöyle bir şey alabiliriz. Ne alalım? Ben öbürlerinde de bunu kullanmıştım. Bunda da bunu kullanayım. Böyle küçük tatlı şey. Bunu böyle yapıştırıyoruz. Sonra mesela içine ne koyabileceğinize örnek vereyim size. Geliyorum hemen. Arkadaşlar geliyorum Şimdi mesela benim böyle bir kremim var. Yüz kremi. Yüz kremi. Neyse. Yüz kremim var, böyle bir yüz kremim var yani. Bu yüz kremini mesela dur açayım hemen yeni yaptığımızı. Bunun içine koyabilirsiniz. Nasıl koyabilirsiniz? Onu da göstereyim. Elinizle parmağınıza koyabilirsiniz. Çok azıcık bir aralık açıyorum şuradan. Burada azıcık alıyorum. İçine koyuyorum. İstediğiniz kadar alabilirsiniz ve içine koyabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar bunu ben tatlı kaşığıyla yapacağım. Küçük bir kaşık alıp tabi bunu çok iyi temizlemeniz gerekiyor. Çünkü mesela tatlı yerken, dondurma mondurma yerken ağzınıza <laughs> krem gelmesin. Bunu şey yaptıktan sonra yıkayabilirsiniz. Şimdi şu kadar alıyorum. Bunu bunun içine koyuyorum. Şu alt kısımlarına değebilir. Oraları silebiliriz. Şimdi kapağını da biraz sürelim. Böyle sürüyorum. Bunu da artık elime süreyim, nereme süreyim bilmiyorum. Yüzüme de birazcık süreyim. Bunu bu içine koyalım. Ve çok komik olmadı mı? Ellerimi şimdi yıkamam lazım. Şimdi arkadaşlar hemen elimi sileyim. Şimdi bunu kapatıyoruz. Ama kapatmadan önce şu yan kısımlarını şey yapabilirsiniz. Silebilirsiniz. Bu arada sadece kapak videosu olmayacak. Bu hem konuşma videosu da olacak. Şu alt kapağını silebilirsiniz. Şöyle dikkatlice silelim. Kremimiz bitiyor. Bunu da dağıtayım ki ziyan olmasın krem. Silelim. Tamam. Şimdi kremimizin kapağını kapatalım. Şu yan tarafları silelim.
Ve kremimiz hazır. Gördüğünüz gibi ben bunu 3 tane yaptım. Çok güzel bence. Sizin de yapabileceğinizi düşünüyorum ama sonradan bunu yapmaya geçiyoruz. Şu anda 15 dakikadır video çekiyorum. Bu video yarım saat olacak. Burada biraz uzun olacak. Şimdi siliyorum hemen. Şu anda videonun içinde bir şey daha olduğu için bunu göstereceğim size. O da Sinop'tan ve Ordu'dan aldıklarım. Biz tatile gittik Sinop'a ve Ordu'ya. Yine birlikte değil de ikisine 2 gün kaldık. Tatile gidince bayağı bir şey aldım. Aşırı mutluyum. İşte onları falan filan göstereceğim. Öyle bir şey. Sonra şey gelecek. Ders çalışacağım. Geliyorum artık. Arkadaşlar geldim şimdi. Şimdi hemen gidiyorum. Aldıklarımı göstereceğim.